Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimin benden izinsiz attı. Ben okuldaydım. O benden izinsiz bir tane video atmış. Ben onu gizliye aldım. İsterseniz onu gizliye almam. Ama bugün onun videosunu izleyeceğim ve yorumumu katacağım. <sighs> İzleyelim. Aşırı cringe olabilir. Sesi var mı bilmiyorum ama hadi başlayalım.
Uyarı: bu videoyu fazla izler. Şiniz olmayan beyninizi kaybedebilirsiniz.
Buradan Brawl Stars'a giriyor. Bir dakika, elmaslarımı harcamasın. Elmasım da fazla değil. elli altı tane mi ne vardı? elli dokuz mu elli altı mı ne? Biriktireceğim ve Brem pas alacağım. Buradan Brawl Stars'a yürüyor şu an. Bak o da Mobizen'den çekmiş. Ben Mobizen'i silmemiş miydim ya? Bir ay video atmadım. Ee, fazla karakterim yok bu arada. En iyi karakter Eve ve Lu çıktı, o kadar. Başka bir karakter şu an yok. Şu an buradan nereye? Aa, bana birisi şey isteği atmış lan. Neyse, kabul ettim, ondan sıkıntı yok. Sonra oradan bakıyor. <laughs> Kas kasıyor. Onun tableti zaten hep kasıyor. Şimdi daha fazla kasıyor. Buradan Lu'nun şeyini alıyor. <laughs> Bu arada biraz hasta olabilirim. Fazla takmayın. Buradan bunları açıyor. Tamam, okey. Burada gö- Aa, görev var. Dur yapayım ben onları. Bu görevlerin at- yapma videosunu istiyorsanız atın bir şeyler ya. Böyle bir görev var. Buradan çıkıyor. Çıktı. Bu ne? Çarpma Brawl Stars'a girdi. Buradan bir şeyler açıyor. Hala açıyor. Hala açıyor. Ne açıyor? Bedava kutudan açıyor bu arada. Bedava çakma Brawl Stars'ta Crow çok kolay çıkıyor bu arada. Hemen çıktı bana yav. Bundan bakıyor hala. Hala bakıyor. Hala kutu açıyor ve hala bir şey çıkmadı. Eli uğursuz arkadaşlar. Eğer bu ben de onun hesabını çökertmezse bana Kadir demesinler. Eğer bu videoya fazla like gelirse onun Brawl Stars hesabını ele geçireceğim. Şimdilik videoyu izlemeye devam ki. İntikam videosu kesinlikle gelebilir. Like'ınızı aldı. Burada bir tane daha kutu açıyor. Bu arada sesi fazla çıkmıyor ama sıkıntı yok. Ah, Pem çıktı. Pem çıktı. Ee, çıktı işte ya, bir şeyler çıktı. Pem çıkartması da zor. Buradan ne yapıyor?
Çıkıyor. Heh, geldik. Ee, oha bayağı karakter. Benim burada gerçek Brawl Stars'ta bu kadar karakter yok. Önemli olan karakter değil arkadaşlar. Onun karakteri. Burada yirmi yedi altmış bir kupa var. Bir tane kedi miyavlıyor. Bizim orada bir tane kedi var. Ee, şey orada oraya girmiş çıkamadı. Özel benim küçük bir tane kardeşim var. Onlar orada nasıl aldıysa artık şaşırıyorum. Benim sistemim var mı? Kural falan yapmış. Hemen. Oha, nasıl ses lan bu? Sesi kız R Q. Bir tane maç yapar. Kahve kazandık arkadaşlar. Yedi kupa kazandık. Bu kadar mı? Buradan şuraya girelim. Neyse, intikam videosu gelebilir. Onun Brawl Stars hesabını hackleyip bütün elmaslarımı harcasını har harcamanı ve Brawl Stars'ı onun oyunundan silmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Oha, burada altından alınıyormuş lan taş. Neyse, hadi bay bay.